Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün marul serasına gidiyoruz. Yanımda değerli kardeşim Okan Can Bey var.
Merhaba.
Merhabalar efendim. Şimdi sera sahibiyle buluşmaya gideceğiz. Oradan seralara geçeceğiz. Bu haftaki çekeceğimiz video marulla ilgili olacak. Dediğim gibi marul para etti mi? Çiftçi para kazandı mı? Bir seraya kaç adet marul e, dikiliyor? Kaç gün sonra hasadı olacak? Vesaire vesaire. Masraflarını konuşacağız. Şimdi arkadaşın yanına gidiyoruz. Arkadaşı almaya. Orada görüşürüz. Ve seracı arkadaşımızla buluştuk. Haldeyiz Orhan Gazi sebze meyve halinde. Değerli kardeşim Mehmet Bey.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldin kardeşim. Nasılsın?
Hoş bulduk abi. Sizleri sormalı.
İyiyiz biz de, teşekkür ederiz.
Ne yapıyorsunuz abi? Fenerbahçe şeyini göster abi.
Göster kardeşim. Maç ne zaman?
Fenerliyiz abi. Pazartesi günü.
Hayda.
Parayı
Hadi bakalım. Şimdi seraya gidiyoruz.
Seraya doğru uçuyoruz.
Arkadaşlar Mehmet kardeşimle beraber seraya geldik. Marullarımız artık hasada hazır halde. Bir haftaya kadar muhtemelen kesim olacak bu serada. Kardeşim kaç dönüm üzerine tarım yapıyorsun serada?
Abi serada aşağı yukarı on sekiz on dokuz dönüme yakın.
Yani kaç sera oluyor?
Ee, kırk beş elli.
kırk beş elli maşallah.
Evet abi.
Ee, bir dönüme ya da bir seraya kaç adet marul gidiyor?
iki bin altı yüz elli adet marulumuz var abi.
Yani bu sera üç yüz yirmi metrekarelik alan.
Evet abi.
iki bin altı yüz elli adet marul var burada.
Evet, marulumuz var abi.
Bu sene nasıl geçti piyasa? Memnun musun?
Abi gördüğünüz gibi mallar tarlada kaldı. beş liraya alıcı yok.
Evet.
Maliyetine alıcı yok şu an.
Vallahi Allah yardımcınız olsun. Fide parası iki liraydı.
Çok güzel. Evet evet. Maliyeti beş lira abi. Ekin işi, damlaması, kirası, cartı, curtu beş lira maliyeti var abi.
Yani girdiğin kapıdan çıkacağım beş liraya satarsan.
Aynen öyle abi.
Öyle. Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun abi.
Nasıl, tavsiye eder misin arkadaşlara marul ekmek ya da seracılık?
Etmiyorum abi.
Etmiyorsun.
<laughs> Etmiyorum abi.
Bu şartlarda biraz zor.
Evet, bu şartlarda bayağı bir zor abi.
Aynen. Ama genel olarak da Orhan Gazi bölgesi için söyleyeyim.
Evet.
İki kere hıyar ekimi oluyor.
Evet.
Nisan ayında, Temmuz ayında, bir de Kasım ayında da marul ekimi oluyor.
Evet. Evet.
Yani bir yılda üç mahsul alıyoruz. İki hıyar, bir marul.
Evet, şunun güzelliğine bakın abi.
Çok güzel.
Aldım diyene beş lira.
Yapma be kardeşim.
beş lira abi. Maliyetine mal veriyoruz.
Şu anda piyasa öyle.
Evet.
Zaten bundan bir ay önce ama şeydi. on beş on altı lira kadar yükseldi ama boşluk yapmıştı.
Evet. Bir ara bir boşluk yapmıştı, evet.
Şimdi
Hava şartlarından dolayı bütün mallar bütün bölgelerde aynı tarihe denk geldi abi.
peki kardeşim devam etmek istiyor musun? Yani bu işin bekası olacak mı senin için? Devamlılığı olacak mı?
Abi şu an dibe kadar borç altındayız. Borcu kapatmak için de devam edeceğiz yani.
Çok iyi biliyorum. <laughs> Mec- mecburiyetten diyorsun.
Mecburiyetten yani. Bir bataklığa girmişiz. Bu bataklıktan ya çıkacağız ya tam batacağız.
Aynen öyle. Ya bir de şu var.
Kimin ne ektiği belli değil hani şey olarak, değil mi?
Evet. Ne yazık ki öyle.
Yani bir, bir ara patlıcan çok ekiliyor, para etmiyor. Bazı dönemlerde oluyor, lahana para ediyor, ekili, ekiliş az.
Evet.
O da çok sıkıntılı. Mesela onunla ilgili bir çalışma yapılırsa gerçekten herkes için çok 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 iyi olur.
Evet.
O da çok önemli.
Dengesiz bir ekiliş var. Bir bakıyorsunuz bir senede karpuz, e, domates çok.
Aynen öyle.
Diğer mahsuller az. Bir bakıyorsun diğer mahsuller çok, diğerleri şey.
Evet.
Bununla ilgili bir çalışma yapılması lazım.
Kesinlikle.
Kontrollü ekiliş yapılması lazım.
Kontrollü ekiliş. Doğrudur kardeşim.
Evet.
Maalesef.
Yani şu an görüyorsunuz ziyan. Yani üç dört güne bir haftaya kesilmese bunlar
Oka kalkacak.
ne yazık ki çöp olacak.
Bak şurada bir şeyi çekebilirsin.
Yani
Şurayı, evet.
beş liraya ya bir çay parası değil ya. Bugün bir mekanda çay içiyorsun yirmi otuz liraya. Şurada emek harcıyoruz. beş liraya malı satamıyoruz abi. Yani bırak, soran yok. Bedavaya gelin alın desek bile bedavaya alacak insanlar şu an yok. Çünkü bedava bile alınsa abi şu mal, adam bunu gelip toplayacak, kasaya işleyecek, hale gönderecek.
Hı hı.
Yine kırk lira masraf, masraf oluyor.
Ya evet, nakliye ve mazot anlamında çok biniyor.
Yani nakliye ve mazottan dolayı şu adam bu malı bedavaya alsın, hale götürmesi beş altı lira masrafı var.
Doğrudur. O da zaten iki katına, üç katına maliyeti otomatikman çıkıyor.
Tabii. Aynen öyle. O yüzden işler zor.
Ya bir de evet, biz zaten ara ara video çekiyoruz. Tüketici ile üretici arasında çok fiyat farkı var. Yani onların nedenlerinden bir tanesi de bu nakliye ve aracıların işte e, kar marjı diyelim, mazot parası diyelim.
İşçilik. Evet.
Onlar da büyük bir etken. Yani şimdi baktığın zaman buradaki marulların güzelliğine, yani biz bunu ne zaman ektik? Üç buçuk ay oldu herhalde, değil mi?
Evet, evet.
Üç buçuk aydan beri biz burada bu noktaya getirmeye çalışıyoruz marulları ama gelen nokta biraz malum.
Ve şu an yirmi, yirmi günden beri mal da satışta ama soran dediğim gibi soran yok şu an.
Kimsenin yani kesinlikle kopartalım.
Şöyle kes abim bir tane.
Ya. Gerçekten böyle kalem gibi artık böyle dolu içi.
Ne emeklerle.
Aynen öyle. Biz yine iyi niyetli olalım.
Evet.
İnşallah ilerleyen zamanlarda daha iyi.
Maç maç doksan dakika oynanıyor ve her dakika maçın içinde olacaksın abi.
Aynen öyle. Devam edeceğiz. Umut, umudumuzu kaybetmeyeceğiz. Üretim yapmak zorundayız.
Evet.
Yetiştirmek zorundayız. Bunu gelecek nesillere aktarmak zorundayız. Onun için tarım yapmak zorundayız. Herkese iyi seyirler dilerim.